Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bu videoda sizlerle birlikte Android'in O T G teknolojisine bakacağız.
O T G nedir Recep?
Ali, O T G U S B On The Go, yani U S B cihazları yanımızda taşırken telefonumuza kolayca bağlayabilmemizi yarayan teknoloji.
Şimdi O T G'li telefonlar vardır sevgili izleyiciler, O T G'siz telefonlar vardır.
Evet.
U S B O T G'yi destekleyen telefonlarda alt kısımdaki bu şarj ettiğimiz, veri aktardığımız U S B portuna bu şekilde bir adaptör bağladığımız zaman U S B cihazlar çalışır. Örneğin şu an bir gamepad var.
Evet.
Gamepad'in U S B algılayıcısını buraya taktığımız zaman U S B'mizi takmış oluyoruz. Diğer ucunu da telefonumuzun altına taktığımız zaman U S B on the go'yu telefonumuza bağlamış oluyoruz. Ve bu eğer cihaz bununla birlikte oyunlarda çalışıyorsa, destekli oyunlarda U S B on the go'yu desteklediğini anlıyoruz. Olay aslında çok basit. U S B'yi bağladığınız zaman çalışan cihazlar O T G destekli cihazlardır. Bağladığınızda çalışmayan cihazlar O T G desteksiz cihazlardır. Ki telefonlarla ilgili teknik bilgiler arasında genellikle teknik özelliklerde O T G destekli olup olmadığını görebilirsiniz. Bazı üreticiler bu bilgiyi vermekten çekinir ya da o bilgiyi teknik sayfaya koymaz. İşte o zaman Technopat incelemelerinde O T G destekli olup olmadığını öğrenebilirsiniz.
O T G sayesinde sadece kablosuz gamepad değil, aynı zamanda U S B bellek de bağlayabilirsiniz telefonunuza.
Evet, standart boy ve micro U S B olmak üzere iki farklı uç vardır. Elimizdeki U S B belleğin micro U S B ucu da var. Gittikçe bu tür belleklerin yaygınlaştığını görüyoruz. Bu tür ufak ucu olan diyelim bellekleri bu tür cihazlara bağladığımız zaman veri aktarımı da gerçekleştirebiliyoruz. Bu ne işe yarıyor? Yanımızda bilgisayar yok, telefon var. Telefonda diyelim ki sunum dosyaları var ya da bir P D F var, fotoğraf var. Bunu aktarmak istiyoruz.
Takar takmaz zaten ekranda harici depolama alanı eklendi diye uyarı geliyor.
Evet, dokunduk, yukarıya doğru kaydırdık. Harici depolama alanını görüyoruz. Dahili bellek, U S B disk bir, U S B diskin içerisinde hiçbir dosya yokmuş Recep.
Evet.
Boşaltmışız. Android, Loster, System Volume Information gibi dosyalar yer alıyor. Şimdi buna istersen içerisinden bir dosyayı sürükleyip atabiliyorsun. Mesela dahili belleği seçiyorsun. Dahili bellekte dıcım kamera demek. Kameranın içerisinde çektiğimiz boş bir fotoğraf var. Yapmamız gereken burada buna şu şekilde tıklamak. Öğeyi seçtikten sonra şuraya tıklayıp taşıma ya da kopyalama yerini seçmek. Kopyalama yeri olarak U S B diskimizi seçiyoruz. U S B diskimizin içerisine tamam diyoruz. Şimdi bir geriye gelelim. Kök dizine doğru geri gidiyoruz. U S B diskimize geliyoruz. U S B diskimize fotoğrafımızı başarılı bir şekilde kopyaladık. Artık U S B On-The-Go sayesinde harici kontrol cihazlarını bağlayabildiğimizi ve U S B, e, bellekleri bağlayabildiğimizi görüyoruz. Peki Gamepad'de mi sınırlı? Tabii ki hayır.
Dilerseniz O T G ile klavye farede bağlayabilirsiniz.
Şimdi faremiz açık. Altındaki U S B adaptörünü çıkardım. Bu iki nokta dört gigahertz bandından bağlanan bir adaptör ama yapısının herhangi bir önemi yok. Micro U S B bağlantısını U S B'ye çeviren bir adaptör takmamız yeterli.
Artık klavyemizi kullanarak yazı yazabiliyoruz.
Ben de fareyi kullanayım Recep bari. Karşımıza site gelsin. Şu şekilde tıklıyorum. Klavye ve farenin algılanması birkaç saniye alabilir sevgili izleyiciler. Karşınıza bildirim çıkabilir. Ama taktıktan sonra telefonunuzu ya da tabletinizi, Android cihazınızı artık e, normal klavye fare bağlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Bakınız aşağıya doğru şu an elim değmeden scroll edebiliyorum. Yani oyunlarda gamepad, normal kullanımda klavye fare, veri aktarmak için U S B bellek, hatta U S B belleğin ucu micro U S B bellek değil normal bellekse aynı kablo ile adaptörü de normal belleği de U S B olarak takabiliriz. Önemli olan telefonumuzun O T G desteklemesi.
Sizlerle birlikte bir rehberin daha sonuna geldik. Ben Recep Baltaş.
Ben Ergün Güngör.
Bir başka rehberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.